Bravo velet galiba.
Öğrenmemiş.
Liseli velet. Johnny Bravo çok iyi nick ya.
Aytuna benim eski hesabı gösterdi. Dün gözlerim doldu ya. Just Not Today. 2-2 ile.
<laughs>
Nasıl?
Gayet iyi nick bu arada bence. 8.
Senin nickler niye öyle ya hakikaten?
sınıf falan.
Böyle bir hikayesi var.
Senin böyle bir nickin mi vardı?
Evet, benim lise 2'de mi?
Oğlum benim Hearthstone nickim Not Today.
Not Today.
Hile.
Ben diyorum Not Today'i nereden tanıdık ya?
Gerçekten mi?
Evet oğlum, yıllarca Hearthstone oynadık, görmedim mi yani?
<clears throat>
Ben çok oynamadım Hearthstone ya.
Aytuna,
Ben biliyorum.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor geliyor.
kostüm nasıl benim?
Hoş geldin.
Nasıl böyle bir denk gelmiş olabilir?
Ney nasıl?
Kostüm nasıl kostüm?
Fena ya, çok güzel.
Ne o?
Çok siklemeli.
Dur çalıda duruyorsun, göremiyorsun. Şuraya çık.
True damage senin.
Aya, aya. Vur şuna. Hop enayi parası.
Ha, güzelmiş.
5 gold.
Prestij, Prestij turu demiş kardeşim.
Benimki nasıl? Karda kışta gene içiyor amına koyayım. Eldeki varile bak, ne var kim bilir. Vodka vardır.
Rom vardır Rom.
Rom. <laughs> Şey ne o?
<clears throat>
Konyak konyak.
Ya bu herif bira içiyordur oğlum.
Bu soğuk tam amına koyayım. <laughs> Direkt şey o bira hiç ısınmıyor diye mutlu oluyordu.
Ha.
<laughs>
Bu işin anahtarı. Ruhumuzun berbat hayatı.
Bu oyun jungle ismi.
Götünü dön. Silahımı sokacağım. Ha, oo.
Ne yapıyorsunuz lan?
Oo. Silahımı sokuyor.
İçiyorlar galiba.
Silahımı sokuyor.
Baksana sümük sokuyorsun git.
Ümit sarar ha bu arada.
Şunu al da yük alayım kardeşim. Çarp atsana şuna.
Atmayacağım.
Ya oğlum.
Ne istiyorsun sen ya? Ne olsun istiyorsun ya?
Sabır yarabbi ya.
He.
Hoca XP gidiyor hoca.
Bunu alacağım ya. Salak işte.
Bir yük için XP bıraktın ya.
Atsana çarp amına.
Oğlum Gromp daha güçlü. Gromp'a atıyorum.
At çarp dedik işte. Neyse XP gitmedi.
Gromp'a Gromp'a atıyorum.
Boş.
Red'e kadar bir daha geliyor. Sen ne anlayacaksın ya?
Oo.
Gitmedi XP gitmedi. Ama bu iki oldu.
Elim kolum tutmuyor lan. Sen benim sırdaşım ol.
Çünkü sen varsın diye. Beyler kaç paraya adınızı Usama Bin Laden yaparsınız? Soru bu.
Ne?
Kaç paraya isim soyisim Usama Bin Laden yaparsın?
Yapmam herhalde ya.
10 milyon dolar.
Ülkede yapınca çok bir şey olmaz ya.
Değil mi? Bence de. Ama işte kaç para?
Ben
10 milyon dolara yap.
Milyoner yaparım tabii abi. Hiç düşünmem gram yani.
Sonsuza kadar kalacak mı peki?
Benim 10 milyon dolar yapmayacağım şey olmayabilir ya.
Abi sen. <laughs>
Anneni öldürür müsün?
Bu ne?
Ha, onu yapamam. Ama mesela götten veririm. <laughs> Öyle değil.
Oğlum bu şaka mı bu amına koyayım?
Jungle.
<clears throat> Kim, kim o?
Direkt mi? Sorgusu sualsiz.
10 milyon direkt. Hatta beni siken yok mu diye bağırırım filan.
O herifin bu şaka mı?
Bir kere bir kız bize ne olur beni siksin, seni
Fırat geliyorum Fırat.
Bu adam 3 level, ben bunu döverim.
siksin dedi bana.
Pasifim de var. Ya kör oldum.
Ha, öldü o. Ah be kuleye öldü. Neyse güzel.
Amına koyayım.
Oy.
Yine de freeze atacaktım atamadım sana geleceğim diye. Pi.
Ben bu adam Blue'sunu alabilir miyim? O ananı sikeyim geldi.
Öyle bir şey yok.
Ya bu ne ya?
Yıldızların şeyleri var ya. Bunda yıldızları var. Güzel sikimmiş valla.
Baba Blue da bana vuruyor. Blue da benim pasifime vuruyor.
Dayan.
Aa yaşadım lan.
İtebildik mi biz burayı?
Muhtemelen hayır.
Dayan.
Şurada kalacak bu.
Gel gel.
Bana geldim.
Ben kaçan Zinyo abi canıma bak.
Ya nerede lan?
Vuracağım buna. Ölmem.
Şurada beyaz atıyorum.
Hadi eyvallah.
Basit.
Neyse o Blue'yu almayacağım artık, yeter ya.
Basit oyun.
Başımız belaya girecek. Abi 10 milyon dolara götten veren bir tek ben miyim ya?
Yo.
Yo.
Ben vermem, ben böyle şöyle böyle delikanlıyım diyen var yok mu?
Ben vermem abi.
<laughs>
Heh, Arda'dan <laughs> bekliyordum bunu. 20 milyon dolara.
Yalan. Yalan söylüyor ya.
Vermem abi.
Arda öyle bir verir ki var ya.
Onun şeyiyle yaşayamam ama.
Ne kadar bir para olduğunu anladım mı acaba ya?
Ya kardeşim ben orospu değilim.
400 milyon Türk lirası.
Oo.
400 trilyon hatta sana eski parayla söyleyeyim.
Peki mesela biz senin götünü verdiğini bilecek miyiz?
Ya gene mi Teemo amına koyacağım ha.
Bir dakika hırgür da aşağı gidiyorum.
Evet.
Bir dakika.
Ben jungle'dakini ya.
Hayda.
Büyük minyon alacağım diye öldüm ya. Aç gözlük işte böyle bir şey.
O nasıl bende kaldı amına koyayım.
Ya
Aa, Red Buff'a gitti.
De freeze mi atmaya çalışıyor bu gerizekalı?
burayı iteyim ben ne yapayım hakim?
Geliyorum geliyorum.
Sokacağım jungle dipine diyor. Tipe bak ya. Benim skora bak.
2, 4 burayı
Senin skor kimin sayesinde öyle? Amına koyayım.
60'a gideceğim.
Şurada kim geldi an anlamına?
Yalanın banını kaldırıyor aynen.
Neyse ya.
Berkan yalanla mı uğraşıyorsunuz diyor. Neyse dur, ejder yapmayacağım. <clears throat>
Ben levelde de geri düştüm.
Teemo ya.
Ya sen Nautilus falan alırsın sanıyordum orada.
Al işte jungle.
O trash brash da
Bayağı canlı
Ya normal oyunda
gelmiş.
ya.
oldu.
Ha. <laughs>
<clears throat> Geçen de bir tane saçma bir Teemo gelmişti. Öyle benim jungle'ımdan çıkmıyordu falan. Onu da çok pis sikmiştik. Bak çoğul konuştum bu sefer.
Bu her üzerimize koşunca kesecek mi bizi bunlar şimdi böyle? Ne yapacağız onu şimdi?
O maçı kayıp mı ettik? Hayır lan.
Anasını.
<laughs>
Hı.
Tamam.
Kimin ya bu maç?
Murat buraya gelsene bir daha ya.
Geliyor. Vallahi hatırlamıyorum. <clears throat> Ama Onur Bey'in oynadıysa zaten luzlamışızdır yani. Bota geliyorum. Ultim var. Böyle bilgi.
Şimdi burada geliyorum.
Burada görüşleri yok. Yap abi, mal taklidi yap.
Aa, burada Teemo var.
Tamam cindeyim.
Abi cine değmedi mi o ya? Kes bunu. As bunu.
<coughs>
Jungle Diff.
Hocam heal.
Teemo flash'ı yok ha.
Bir şey almak için ya.
Bak haberin olsun.
Ona vurmamıştım hiç.
He, kavga çıkan maç mı? He.
Ben çok eğlendim o maç.
Berkan'ı bozdular ya.
Hangi kavga?
Erkan sen o maç ne yaptı öyle abi?
Durumlar nasıl ya?
Kaç yıldır tanıyorum çocuğu, hiç bu yüzünü görmüyorum.
Ben de hiç görmemiştim. Şok oldum. Ama o gün bir agresif olduğu belliydi zaten.
Evet evet.
Sigma Berkan. Yeni skin. Daha önce buradan Teemo'ya red çaldırmıştım da o yüzden oraya red attım. Teemo şurada.
Şimdi
Ne oluyor lan?
ya siktir git.
Takımımdan biri sürekli katlediliyor.
Bir de kestik. O onu niye söylemiyor?
Onu ayıkamadım. O kadar çok katledildi sesi geldi ki. Budur.
Ben sen yandan yayın açayım ya sikinden.
Ya nasıl asist gelmedi oradan ya?
Aç aç altta dursun.
<clears throat>
Bugün benim YouTube 1 milyonu geçti toplam izlenmede. Bugün attık imzayı.
Hadi ya.
Aynen.
Helal lan.
Kolaydı, hiç zorlanmadım. Ayağımla video attım. <laughs> Gelirim şeye. Pasifim var.
He.
Aa. Kule bende hala. Bıraktım. Kuleye tıklatabilirdim aslında ya.
Helal lan sana.
Onu niye şey yapmadım ya?
O zaman senin sesi yayını andırıyorum. Benim
Ama kafa çalışmadı. Şey ejder. Benim canım az ejdere. Ama yaparım yani. Şeyim var. Gün ateşim var.
böyle bir yalandan yardım ediyorum.
O asist almaya geldi kral.
Direkt şöyle. Sen direkt oraya.
Göster bakayım. Oo direkt flash. Teemo.
Senin Teemo Red'inde ha. Lan bota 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 bota. Ha, tamam bir şey yok.
Tamam ben de onu buralarda takılayım madem.
Oo, hareketlere bak.
Yük ver. Yük ver.
TikTok 3 milyon mu oldu?
Yük ver. Buna bir daha dive.
TikTok 50 falan amına koyayım. Dive'ların pasifim var.
Go.
Abi bu jungle Koreli herhalde. Başka bir açıklaması yok bunun.
Ne var burada?
Mid, aman bot lane mid'e geliyor.
O zaman kaçandı o.
Buna yok mu?
Sadece, sadece trash de olabilir.
Gel gel.
Dur azıcık şunu da can doldurayım. Ekremsiz başı. Teemo aşağı doğru yollandı. Ha, buraları full aldım bu. Okey.
Allah Allah. Ben bota git.
Oo, botta hırgür çıktı.
Botta bir şeyler oluyor. Sen öldüğün gibi.
TP attı mı?
Yetişiriz belki ya. <clears throat>
Birinci mi?
Ne oluyor lan?
Adi bir insansın.
Aa. Aa, gelmişken red alak. Ananı sikeyim, <laughs> sana çaldırıyordum.
<laughs>
Görüldük görüldük. Bunu kıramadık. Kuşlattırmayalım. <clears throat> Jungle her şeyi düşünür mü ya?
Bunlar ne yapar ya? Şş.
Beni kıllatmaya geliyor.
Aha. Cin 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 cin. Burada Teemo var.
Ah, flashlayamadım.
Teemo var. Teemo var.
Aa,
Her yer mantar amına koyayım.
Hala bana E atıyor ya orospu çocuğu. <coughs> Johnny Bravo durdurulamıyor. Böyle. O E'yi de hepsine vurmak iş ha. Öyle herkes vuramıyor onu.
Sen TikTok'ta da mı video atıyorsun Fırat?
Ben atmıyorum onu, Çağrı dedi abi TikTok'ta açalım, niye TikTok atmıyorsun dedi. Dedim bilmem. Ben yaparım falan dedi. Al dedim, YouTube'dakileri at dedim. 5-10 tane attı bıraktı sonra. <laughs> Siktir et.
Biz mid'e geçelim. Bunlar geçti çünkü.
<clears throat> Insta açacağım falan diyordu. Dedim aç.
Çağrı çok kolpa ya.
Ben de kolpayım, abisine benzemiş. Ayakkabı MR. Ah be. Bu sana.
Ne? Gragas var burada.
Ben buraya yürüdüğümü gördüm.
Bilmiyorum, görmedim.
Amcık bu da hemen gelecek. Vermedi.
Bunu da ölelim bari. Neye gideceğiz böyle? Benim midden botu oluyorlar. Burada da yaratılar. Evet, o zaman.
Ne oluyor?
Geliyor.
Oo trash.
Abi ben görmedim. Görsem yengeç almazdım ya. Yoksa. Allah Allah.
Devam. Niye çıktın lan? Benim keseceğim.
Budur. Bir tane ejder alalım ya hayrına. Almıyoruz mu? Tamam onu da ben yaparım yavrum. Tamam evladım. Asist almaya gelen tayfa.
<laughs>
Ha, vuruyoruz kardeşim işte.
Yok şişman var bir tane, ona dedim ben onu.
He. Adam tek başına tayfa mı amına?
Bir önceki ejderleri sen aynısını yaptın lan. Bir tane şey attın.
Öyle. Yani ne olmuş?
O boncuk attın bir tane.
Ha.
Aldın asistini gittin koydun cebe.
Aynen öyle.
Ben şuraya bir TP atıp öleyim Zed'e ya.
Seni görünmez yolladım oraya. <laughs>
Atlarım ha.
Adam sanatlı lan.
Ne adam ama 10 milyon dolara göt verdim ben az önce.
Doğru. Yükü ver.
İyi mi öyle? Yük, topluyorsun yükleri.
Ha.
Burada ne oluyor?
Gayet iyi.
Şöyle.
Şurada Lux var.
Dark Seal. He, lan mantıklı lan. Ama yani ben Liandry alıyorum, takım diyor niye Liandry alıyorum bilmem ne diyor. Ona bile tahammülleri yok. Ya Thresh. Q'ma da flash attı. <laughs> Abi Q'ya bak, rezalet. Çıkando mu ya sanki?
Bu niye bende amına?
Ya hayvan gibi gittin aldın şeyi. Yanlışlıkla mı aldın sen onu?
Ha. Bu var.
<clears throat> Onu ben Blue'mu alayım da.
Bekliyorum abi. Kime burada amına? Aha. Bak.
15 saniye sonra alsam herkese gidecekti Blue. Neyse, nasip bu işler. Smite'ım yok ha. Yes. Bu da en az Poppy kadar bozuyor ha bu Thresh. Thresh denen lavuk. Selamünaleyküm. Abi. Çıkando çıkando. Aşağıda. Maşallah. Blue buff var bir tane fazladan ama o bitmek üzeredir.
Oğlum o yükler ne? Bu yükleri ver.
Ezip geçiyor.
Mid'de bu var.
<clears throat> Atlarım. Aha slow yedi. Ya herkes atıyor.
Aa. Hı.
Yaşadın yaşadın yaşadın.
Yaşadım.
Oha, Q tutturamadı lan lavuk.
Ultim var 5 saniye.
Lan. Niye bu tarafa başladı lan?
Gösteriyorum sana.
Ben de ben de ben de ben de ben de.
Ah!
Şu.
Orospu çocuğu illa flash attırtacak ya. Bir de şöyle kaçan da o.
Ananın amı. Üçü burada. Oğlum Zed çok vuruyor.
Bana bir 500 gold lazım. Ejder, mejder.
Ulti attı mı Zed?
Hayır.
Gelmiştir.
Ha
Yok Arda'ya.
Bana atmıştı.
şunu mu diyorsun?
Gelmiş olabilir.
Parayı tam harcayabilmek için ya.
Atmadı bana.
Alp bana yardım mı?
Oha. Ejder var. İki jungle'da yukarıda amına koyayım. Ah! E'den çıkarttın lan adamı.
Ultisini bozmak için senin atladığını görmedim.
Baron.
Muhteşem bir eğlenceli o.
Barones mi?
Baron.
Hadi barones. Ya geliyorum, gerginim.
Bizim şişman nereye gidiyor?
Ben mi vuracağım bu adama?
Şeyi, savı da hazır savunması. Aa. Ayağımla oynadım. <laughs> 1.6 milyon lux sikmecem bu.
Kaç?
1.6 milyon dolar. O yok muydun sen o sırada?
1.6.
Ben yememiştim ya.
S, S, 2 kaldı.
Yani ne bileyim, illa o base'de en verimli şekilde kullanmam lazım, yoksa batıyor.
Es almayanlar konuşmasın.
SRT almayan konuşmasın hadi eyvallah. <laughs>